Samsun'un Çarşamba ilçesinde günlerdir beklenen kar yağışı gece saatlerinden itibaren etkili oldu. Yoğun kar yağışı nedeniyle ilçe merkezi ve yüksek kesimlerde kartpostallık görüntüler oluştu. Kar yağışının ardından cadde ve sokaklar beyaza bürünürken vatandaşlar sabah saatlerinde kar manzarasının tadını çıkardı. Olumsuz hava koşulları nedeniyle ilçede zaman zaman ulaşımda aksamalar yaşandı.
Orada vurdurmayacak ki abi.
Kaldı ki.
Belediye ve karayolları ekipleri yolların açık kalması için kar temizleme ve tuzlama çalışmalarını aralıksız sürdürdü.